Bu videomuzda yine döner efsanesi oynayacağız. Şimdi hatırlarsanız ben biraz oynamışım herhalde arkadaşlar. Ben ne ara oynadım bunu, ben onu hatırlamıyorum. Para biriktirmek için oynadım muhtemelen. Neyse, ne alalım? Şunu mu alsak?
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzet. Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Daha hızlı kesmeyi şeydi. Tamam, daha hızlı keseyim o zaman. Öğretebilirim dediğine bakmayın, daha hızlı kesmeye yarıyor. O zaman başlayalım biz direkt iki elle. Direkt malzeme atıyor ya. Bırak bırak malzemeyi bırak. Lan bırak. Boş boş vakit kaybettirdi ya resmen. YouTube şeysi de rahatsız ediyor. Hah, doldu patates aldı. Ablasıyla çocuğu gel. Ha, abla bir çocukla annesi mi geldi acaba? Bir tane de balina abla geldi. Tamam, bekleyin, hepinize yetecek kadar döner olacak. Ha, oldu bak. Al al al. Hepsine birden combo attım resmen. Böyle iki elle basarak devam. Tam patates bitti. Çok seri döner yaptığımdan dolayı bitti. Arkadaşlar ilk bölümde bu on iki saniye değil miydi ilk çektiğim videoda? on beş saniye olmuş patates. Şöyle. Şimdi şu paraları alıyorum. seksen birde kaç olacak? yüz otuz üç, fena değil. Çok hızlı yap. Şöyle. Döner iki döner de bitti ya. Malzemeler az kaldı ya. Biraz yavaş döner iste Esin karakteri. Oyun. Oyun, eğer bu videoyu görüyorsan lütfen daha en başlarda bu kadar zorlaştı olmasın bu oyun ya. Her şeyim bitti ya. Al. Yarım döner oldu bu. yüzde yetmiş bir diyor ya. Bu uzaylı zaten, buna vermesek de olur. Malzeme bitti.
Bu insana benziyor. O yüzden buna boş ekmek veriyorum. Gel. Buna boş ekmek. Para ödemedi boş ekmeğe. Hiç olmazsa o ekmeğin bir değeri var, tamam mı? Niye ödemiyorum parayı? Şunu bedava mı? Reklamlıymış, biz kandırıldık. Ha arkadaşlar geri döndük, vermedi. Lan kandırıldık. Hah, verdi. Son saniye verdi arkadaşlar. Bu ne?
Hayalim, oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz. O bir dolandırıcı, o bir dolandırıcı dilenci.
Aa.
Bir süredir görünmüyor ama ara sıra kaybolup geri dönüyor.
Aa. Arkadaşlar dolandırıcı dilenci diyor. altı bölüm kaldı diyor. Bittik o zaman. Neyse direkt başlayalım şöyle.
Emrinizdeyim.
Lan yanlış yaptık döneri ya. Çok güzel döner yapıyorum gerçekten. Dönerlerin yarısı da eksik oluyor. Yani efsanevi döner yapıyorum. Almak isteyen varsa gelsin arkadaşlar. Çok güzel dönerlerim vardır. İçlerinde en az elli malzeme eksik kalıyor çoğu zaman. Hatta hep. <laughs>
Sorun değil.
Ulan ben senden malzeme mi istedim? Ya yine yarım yamalak oldu. Malzeme yetişmedi. Malzeme yetişmiyor ki. Balina gibi geliyorlar dakika başı. Abi bunlar niye balina gibi gelip gelip duruyor?
Ne istersen.
Ya malzeme yetişmedi. Adamlar kızıyor ya. Şu teyze zaten elli yıldır burada patlıyor. Al teyze ya. Doldurdular zaten döneri. Döner bırakmadınız ya dükkanda. Ne yapıyor bunlar? Arkadaşlar bunlar harbi bence de ne yapıyor? Oh. Sonunda üçü birden gitti, kurtulduk ya.
Patates eksik oldu ama olsun. Bunda döner de eksik oldu patatesi. Bu adamın şansınaymış vallahi. Şu sağlam döner bu adama geldi ya. E şu çocuk yetişemeyecek zaten. Ben yetişti. Lan yetişmedi ama benim dönerim.
انتهى اليوم.
Neyse arkadaşlar. Şunu da alıyorum, meyve suyu. Bak.
Serinin portakal.
Portakal suyumuz. Bunu da bir tur deniyoruz. Video bitiyor. Ya da bunu bir dahaki şeyde deneyek arkadaşlar. Bir dahaki video. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bu arada yine beş like'da diğeri geliyor. Hoşçakalın. Bay bay.